Merhaba ve Alpha Gamer'a tekrar hoş geldiniz. Bugün Assassin's Creed 1 bölüm 2'deyiz. Ya biraz oyun kasıyor. Ha, tamam, düzeldi. Evet. En son şehrimiz saldırı altına alınmıştı. Onu kurtarmaya falan çalıştık Templar tarafından. O bir keltoş vardı ya. Onun askerlerini öldüreceğiz şimdi birazdan. İşte şu an bu arkadaş bizden yardım istiyor. Bu sefer gene bir şey yiyorum. Dondurma. <laughs> Şimdi adam bizden <clears throat> Templar'ların dikkatini çekmemizi istiyor. Bunu da çok güzel yaparım. Çok pro bir assassin olduğum için. Hua! Havada kaldım. İşte öyle takılıyor şimdi biraz, artık action'lar başlıyor yani, adam öldürmeye başlayacağız artık yavaş yavaş. Hatta başlıyorum bile. Gel lan, baban gelsin. Ah! Lan! Dur, kontrol edemeyi unutmuşum lan. Heh, tamam, bu bir. Gel. Lan! Hop bidi. Hop hop. Oha lan, öldü mü? Hop bıçak. Power of the bıçak. Her neyse, devam edelim. Şu adamı ne yapacağım bakın, iyi izleyin. Hop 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 bıçak. Power of the bıçak. Lan oğlum. Lan bakarken vurun lan. Hop bu da gitti. Tamam, artık kılıcı çekiyorum. Oha. <laughs> Oha. Bu arada geçen videonun yorumlarına baktım. Gece 4'te falan çektiğimi zannedenler var. Arkadaşlar ben gece 4'te çekmedim bu videoyu. Ben bu videoyu o günün sabahında çekmiştim. Sonradan işte şey olmuştu. Bu arada geri çekiliyoruz. Askerler orada çok olduğu için. Sonradan ben geceliğin daha yeni GTA 5 aldım. Geceliğin ben de PlayStation oynuyordum. O yüzden de şey yapmak istedim. Hani oynayayım dedim. O sırada da upload edeyim dedim. O yüzden. Yoksa şey yapayım yoktu yani. Hani. <laughs> Kusura bakmayın, uğraştım gene. Teşekkürler falan, sizin için uğraşıyoruz falan ama yani yanlış bilinmesin diye söylüyorum bunu.
Bu arada çok garip konuşuyorum bugün. Nedense böyle bir şeylik var.
What is that fool doing?
Artık actionlar başlıyor. Aa, Revelations'taki burası aklıma geliyor var ya.
Huh? What a fool!
Spoiler vermeyeceğim. Devam edeceğim bütün seriyi.
Stand on that platform, Altair.
Tamam. Bence Ezio daha havalı.
Heretic! Return what you have stolen from me!
You've no claim to it, Robert. Take yourself from here before I'm forced to thin your ranks further.
You play a dangerous game!
I assure you, this is no game.
So be it! Bring forth the hostage!
Orospu bizim adamlarımızı kesiyor.
Your village lays in ruins, and your stores are hardly endless!
Piç lan bu.
How long before your fortress falls?
Oğlum buradan atlayıp öldürebiliriz ki onu aslında.
How disciplined will your men remain when the wells run dry and the food is gone?
Ne kadar malız lan biz. Bir de bir tane bıçak atarsın.
My men do not fear death, Robert. They welcome it, and the rewards it brings.
Good! Then they shall have it all around!
Follow me, and do so without hesitation.
Biraz kasıyor mu yoksa bana mı böyle geldi?
Show this fool knight what it is to have no fear. Go to God!
Leap of Faith. Woohoo! Ama çok saçma ama. Assassin's Creed'deki en saçma olay bu.
Oh, my leg! Ah! Oh, my leg!
Quiet, or the Templars will hear us.
Yani bizim ölmemiz lazım. Oğlum samanlık bizi nasıl tutuyor ben anlamıyorum ki.
I'll stay behind and tend to him. You'll have to go ahead without us.
Nereden gidecektim?
The ropes there will bring you to a trap we've set. Go and release it. Rain death upon our enemies.
Ha şuradan. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Aşağısı suymuş lan. Düşsek bir şey olmaz. Baksanıza. <laughs> Öf, bana oyunu öğretiyor hala ya. Çok sinir oldum var ya şu şeye. Hadi biraz hızlı. Vay, biraz oyun kasıyor sanki. Bir gariplik var. Bilgisayarımda da bende de. Yani bilemiyorum. Bana bir şey ölüyorum falan. Allah korusun. <laughs> Kendi kendime eğleniyorum yani. Çok zekiyim ben.
Bu arada şöyle bir şey düşündüm. Şimdi onu da söyleyeyim. Hazır aklıma geldi. Hani bu serinin tutulacağım belli falan değil. Hani ben de şöyle bir şey düşündüm. Hani işte şu kadar like gelirse ya da şu kadar görüntülenme gelirse şey işte videonun yenisi gelir falan gibi düşündüm. Ama bilemiyorum yani.
To a more recent.
O sınırı ne olabilir hiç bilmiyorum.
We did well to drive Robert from here. His force is broken.
Öyle yani.
It shall be a long while before he troubles us again. Tell me, do you know why it is you were successful?
Ama burada biraz oyun takılıyor. Ciddi takılıyor yani. Kusura bakmayın.
You listened. Were it that you'd listened in Solomon's temple, Altair, all of this would have been avoided.
<laughs>
Oh, you did as you pleased.
Bu arada biraz durdurdum.
Malik has told me of the arrogance you displayed, your disregard for our ways.
Şimdi rahatladı. Dedim. Olmadı. Heh, tamam.
What are you doing?
There are rules.
Hoba. Ne oluyor lan? Mezor.
We are nothing if we do not abide by the Assassin's Creed. Three simple tenets, which you seem to forget. I will remind you. First and foremost, stay your blade.
From the flesh of an innocent. I know.
And stay your tongue, unless I give you leave to use it.
Tokat yedik.
If you are so familiar with this tenet, then why did you kill the old man inside the temple? He was innocent. He did not need to die. Your insolence knows no bounds. Make humble your heart, child, or I swear I'll tear it from you with my own hands. The second tenet is that which gives us strength.
Bu iş kötüye gidiyor bence. Yani ben hiç sevmedim bu olayı.
Hide in plain sight. Let the people master the trap and you become one with the crowd.
Buraları çok fazla hatırlamıyorum. Ben oyunun sonlarını hatırlıyorum ki.
Do you remember? Because as I hear it, you chose to expose yourself, drawing attention before you'd struck. The third and final tenet, the worst of all your betrayals. Never compromise the Brotherhood. Its meaning should be obvious. Your actions must never bring harm upon us, direct or indirect.
Vallahi iş kötüye gidiyor. Adam öldürecekmiş gibi bakıyor.
Yet your selfish act beneath Jerusalem placed us all in danger.
Baksana gözleri. Şerefsiz.
Worse still, you brought the enemy to our home. Every man we've lost today was lost because of you.
Hepsi benim yüzümdenmiş. <laughs>
Truly I am.
Oynamıyor beni.
Cannot abide a traitor.
O ne lan?
I am not a traitor.
Ha siktir.
Your actions indicate otherwise.
Düşündüğüm şey mi olacak yoksa?
And so you leave me no choice.
Hadi lan.
Peace be upon you, Altair.
Ha sikeyim. Yuh. Oha. Yuh. Bu ne lan? Master'ımız bizi kesiyor. Gerçi yani, konuştu falan filan. Ha yani bir de altın bıçakla kesti ibne.
Experiencing a far better adoption rate than the other subjects.
I'm still pulling him out. He's been in there way too long.
No, not yet. We're still so far from where we need to be.
Ha bu arada Desmond'u falan biliyorsunuz yani.
What's another hour or two?
Why don't we discuss this in the conference room? Give Desmond a minute to stretch his legs.
I really don't see the need.
Warren, please.
Fine.
Ah. Desmond. Bu arada ileriki oyunlarda Desmond da hani aktif hale gelecek. Şimdi kalkıyoruz. Pıs, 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 pıs. Odamıza gidiyoruz. Odamıza gidiyoruz. Pıs, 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 pıs. Evet. Çok seksi. Pıs, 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 pıs. Lavaboya akarken. Oh, burada ne var? Bir şey çıktı burada.
Man, I can't even change my clothes.
Man, I can't even change my clothes. Hislerini ne yapacaksın? İşte bak bembeyaz çok güzel. Aha.
I appreciate your questioning my in front of the prisoner.
Konuşmaları dinliyor pezevenk.
There's a word for that.
Ne dediği anlaşılmıyor bile.
I believe it's called insubordination.
<laughs> Çok saçma.
And I don't appreciate you trying to kill him. There's a word for that, too.
Baya saçma.
I believe it's called stupid.
Baya baya saçma.
Lucy, this is...
Tamam lan yeter, Allah Allah, in şuradan.
I don't set the deadlines, but I'm smart enough not to challenge them.
Ups, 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 ups.
Do you want to wind up like Layla?
I know the accident has everyone on edge.
Which is why there's no time to coddle him.
If you push him too hard, he'll shut down, and then we'll have nothing.
We have nothing now.
But we will. You just need to have a little faith.
Ha bir konuşamadınız amına koyayım.
Fine. But I want you thinking of ways to improve his staying power. We can't afford to stop every time the man breaks a sweat. It's bad enough we have to traipse through all of these useless memories.
I'll do what I can.
Yani bizim burası tuvalet, yan taraf konferans odası. Çok saçma değil mi? Oy amına koyayım, benim evimdeki tuvalet bile bu kadar şık değil. Ne yapacağım ben şimdi, uyuyacağım mı? Yok, uyumayacağım. Ya ne yapacağım? Ne yapacağım lan ben? Bu ne lan? Ah. Lan odaya geri girdim.
Çok karmaşık falan. Ne yapacağım ki anlamadım. Sıçacak mıyım? Sıçmam mı gerekiyor? Ne yapmam gerekiyor? Ya hiçbir şey olmuyor. Galiba sıçmam gerekiyor. Ah. Neyse bir şey olmaz. Hadi sıçak gari. Hani sıçmak da olmadı. Banyo mu yapacağım? Cenabet miyim yoksa? Bu ne lan? Oha bir dakika, o kamera. <gasps> Adamlar beni çekiyor düşün ya. Allah'ım malı ortaya saldık. Ya bu neymiş? Oha oğlum o kadar. Yok artık. Ben ne yapacağımı burada hiç anlamadım. Yatamıyorum da. Arkadaş ne biçim bir şey bu ya? Ben burada takılacak mıyım? Ne olacak ya? Çek çek. Bunu da çek. Bunu da çek. Yaprağımı da çek. Çekme o karıyı, çekme. Ne oluyor lan? Çekme o karıyı. Adamlar sıçarken bile beni izleyecek amına koyayım. Yuh. Herhalde ben burada bir işim yok. Ay çıkmam lazım gibi bir şey.
We're done for today, Mr. Miles. I suggest you return to your room and get some rest.
Sikerim seni, sus lan. Orospu bana ne yapacağımı söylüyor. Yarım saatte dışarı çıkmam gerekiyormuş. Ben aklıma bile gelmedi.
Damn it, they locked the door.
Kapıyı kilitlediler, siktir diyor. Hop yatak gari. Ulan bari karı kız getirin yanımıza ya. Bu ne amına koyayım. Çift kişilik yatakta tek kişi yatıyoruz. O neydi lan? The following morning.
<clears throat> Gotta say, that's a little creepy, Doc. Waking up to you standing over me. You been watching me sleep?
<laughs>
We're always watching you. Now get up. We've got a lot of work to do.
Ooh, wonder who I get to kill today.
Don't be so cavalier. Your ancestors almost had the right idea, Mr. Miles. If the deaths of a few people, evil people, no less, could save the lives of thousands more, well, it seems a small sacrifice.
What do you mean, almost?
They didn't go far enough. To use a rather tired analogy, corruption is no different than cancer. Cut out the tumors, but fail to treat the source and